Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir kişi hayat gözesinin remzine muttali olmak ve Hızır aleyhisselam gibi kıyametin kıyamına kadar ruhen yaşamak ve yaratılışında bulunan bütün karanlıklardan sıyrılıp gerçek hayatın nuruna ulaşarak visal menziline varıp en acayip sanatları müşahede etmek isterse bu ismi şerife devam etmelidir. Meşayih-ı İzam'ın tercihleri veçhiyle bu mülazemetin yani devamın yolu bu ismi şerifin 75 gün boyunca her gün ve gece zarfında 7000 kere okunmasıdır ki buna muvaffak olan kişi acayip sırlar müşahede eder. İşte o zaman bir saki gelip kendisine muhabbet kasesi sunar, onu içtiğinde ise Allahu Teala'nın seçkin kullarından olur. Ama halinin devam etmesini isteyen kimse ismi şerifin kıraatini bırakmamalıdır. Hangi isimden bahsediyoruz? Ekranda da gördüğünüz üzere Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyeti mülkihi ve bekaih Ya hay zikrinden bahsediyoruz. Bu zikir hangi kaynakta geçer? Erbaini İdrisiye isimli eserde geçer. Bu eserde 40 adet esma bulunmakta. Bu Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyeti mulkihi ve bekaih Ya hay esması da 5. esmadır. Birçok fazileti vardır. İşte faziletlerinden bir tanesi de biraz önce zikrettiğimiz şey arkadaşlar. Türkçe manasına baktığımız zaman ne görüyoruz? Ey hiçbir diri mevcut değilken mülkünün ve bekasının devamlılığı içerisinde diri olan manasına gelmekte. Evet sevgili dostlar, Allah herkese bu zikri layıkıyla yapabilmeyi nasip etsin. Allahu Teala'nın her esması çok çok güzel. Dönem dönem farklı esmalarla ne yapılabiliyor? Haşır neşir olunabiliyor. Ama çok sayıda zikrettiğimiz zaman bu esmaların sırlarına vakıf olabiliyoruz. Tabii ki çok sayıda zikrettiğimiz dönemde arkadaşlar ve hayatımızın her döneminde ne yapmamız gerekiyor? Haramlardan uzak kalmamız, özellikle namazlarımızı kaçırmamamız, dilimizi ve kalbimizi temiz tutmamız gerekmekte arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın.